Hello, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne açıyoruz? Tahmin edin, Minecraft oyuncağı. Arkadaşlar, açıyoruz. Bakalım neler çıkacak. Gördünüz aslında, neyse. Spiderman var arkadaşlar. <laughs> Yırtabiliriz. Aa, çıktı bir şeyler. Arkadaşlar, böyle bir şey çıktı, TNT. İş. Arkadaşlar, bunlar çıktı. Ya video çekiyorum, video. Arkadaşlar, yani bu TNT çıktı ve bu çıktı. Gaz herhalde. Gazlı tanımayan <laughs> varsa benim peşime. Neymiş lan? Çoğunlukla beni göreceksiniz zaten <laughs> videonun içinde. Şöyle balta, kılıç arkadaşlar. Bir de bu ne ya? Makas, makası benziyor Minecraft'taki. Neyse. Şimdi karakterlerimizden önce şöyle bir kazmamız var. Tabii kazmadan önce şöyle şeyleri göstereyim bir. Sizler okul çıkışı izlersiniz yine. Bir tane kılıç çıktı böyle. Aynı zaten. Bu da böyle bir farklı bir şey. Burada geçebilirsiniz bu arada belki ama siz tabii görmeden geçmeyin. Şöyle bir silah çıktı, bir de böyle kazma çıktı. Bu tek tarafı niye trendi? <laughs> Bayağı güzel karakterlerimiz ama önce tabii ki şu kazmalarla eşya çıkarmakla uğraşacağız.
Yine aynı şeylerden kazma. Şu da aynı. Çoğunluğu aynı çıktı. Karakterlerimiz aynı değil tabii ki. Bakın ne çıktı. Arkadaşlar bu çıktı. Bakın arkadaşlar. Ben dünyayı ele geçireceğim. Ben <laughs> evet çıkmadı. Şöyle otursun bu. <laughs> Sıramda. Böyle tanımadığım kişiler var. Bizim Minecraft'ta olan karakterler de var. Demir Golem, Enderman, Spiderman zaten tanımayan yoktu. Tanımayan varsa izlemesin bu videoyu. Tanımayan varsa özet geçeyim. Spiderman bir özel kahramanlardan birisi. Bu çıktı bu sefer de. Böyle çok tipi var. <laughs> Çok tipik. Şöyle bakalım. Bu da elmas zırhlı herhalde. Yeşil zırhlı mı? Zümrüt zırhlı mı? Şey. Steve ya. Steve arkadaşlar bu arada herhalde bu. Yüzünden belli. Bu da böyle. Lan kafası koptu. <laughs> Lan kafası çıkıyor. Bu da bu. Biraz küçük ya. O kadar. Şimdi sıra Spiderman. Arkadaşlar bilmeyen yoksa zaten izlemesin bu. Spiderman. Tabii dışarı. Bunu kullanacağım bu arada. Şimdi. Demir Golem ve Enderman. Koluna bakın ya.
Ah. Cam ya. Yapıştır. Yapıştırırız. Şaka şaka arkadaşlar. Ya hemen kanmayın. Saçım on numaradır. Bana kendi yerine banlayacağım şu an. Kendi yorumları banlıyorum. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar çünkü çok çekmedim. Gastımız da var, yeniden gösteririz. Gast oynamıyor hiçbir şey. <laughs> Neyse arkadaşlar, 10 dakika olsun da yeterli. 10 dakikalık. Yani çok da özel bir şey yok burada. Minecraft oyuncakları özel, evet. Neyse görüşürüz, hoşçakalın, bay bay. 7 dakika 24 saniye.